Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Project Pan güncellememiz var. Bu videoyu çok uzatmamaya çalışacağım çünkü maalesef geçen ayki güncelleme gibi yine çok harika bir e, güncelleme videosu <laughs> veremeyeceğim sizlere. üç hafta boyunca ailemle Bodrum'daydım. Biraz böyle kafa dinleme e, tatili olmuştu. Çok makyaj yapmadım ve zaten ondan dolayı bu video geç geliyor. Çünkü oradaki evdeki internet çok kötü, video yüklenmiyordu. O yüzden çekip de yükleyemedim. O yüzden bu video bir hafta falan geç geliyor. Özür dilerim. Hiç yapmasam mı diye düşündüm bu videoyu ama biliyorum ki yine de görmek isteyecektiniz. Dediğim gibi ürünleri az kullandım. Bir de e, biriniz şey istedi. Ürünleri kaç kere kullandığını söyler misin? Bu videoda değil ama bundan sonra saymaya başlayacağım. Bundan sonraki güncelleme videolarında kaç kere kullandığımı, bütün ürünleri söyleyeceğim. Başlayalım. İlk olarak bence bunda <laughs> güzel bir gelişme var. Becca'nın Under Eye Corrector'ı. Zaten dip vardı, bayağı genişlettim gördüğünüz gibi. Gerçekten bunu bitirmek için sabırsızlanıyorum. Biliyorsunuz zaten bu ürünü kullanmayı çok seviyorum ama bir o kadar da bitirmek istiyorum ve çok heyecanlıyım o günü görmek için. <laughs> Bir sonraki ürünüm Maybelline Fit Me kapatıcı. Biliyorsunuz gelişmeyi göremiyoruz ama hissediyorum. Çok yakın bence bunun bitmesi. Çünkü hem kapatıcıyı bol bol uyguluyorum. Çünkü hani öyle seviyorum bol kapatıcı uygulamayı. Hem de bayağıdır kullanıyorum ve yani bence birkaç ayı var gibi hissediyorum. İnşallah öyle olur. Bugün biraz sırasız gideceğim galiba. Normalde makyajı yaptığım sırayla e, gösteriyorum ürünleri ama bilmiyorum. Pek önemli değil galiba. MAC krem aydınlatıcımıza gelelim. Ee, bunda da çok fazla olmasa da bir gelişme var. Normalde bunu seviyorum biliyorsunuz ama son bir iki aydır açıkçası biraz sıkıldım kullanmaktan. O yüzden artık bitirmek istiyorum. Güzel bir ürün. Büyük ihtimalle bittikten sonra özlerim ama artık bitsin. Uzun zamandır üstünde çalışıyorum çünkü. Evet. Bir sonraki ürünüm MAC pudra. Şu lacivert çizgiyi görmezden gelelim. Mor çizgiyle başlamıştım. Yine mor çizgide gibi bu videoyu çektikten sonra her şeyin tekrar zaten resmini çekeceğim. Bu mor çizgiyi tekrar çekerim diyecektim ama pek çekmeye gerek yok. Çünkü hala mor çizgide gibi. Sorun ne biliyor musunuz? Mesela buradan bakınca tam opak bir şekilde gözüküyor ama mesela burada pudra parça parça tam yerleşmediği için tam olarak neresinde bitiyor bilmiyorum. Bunu e, bayağı bir dik tutmaya uğraştırıp resmini çekmem lazım. Evet, büyük ihtimalle hala aynı mor çizgi olabilir. Yeni bir çizgi çekmemişsem resimde bilin ki ondandır. <laughs> Ama bu ay bunu kullanmak aşırı hoşuma gidiyor. Zaten çok sevdiğim bir pudra biliyorsunuz ve hani iyi ki tekrardan koymuşum. Geçen seneki projedeydi galiba. Yani ondan sonra böyle birkaç ay kullanmamak iyi geldi. Çünkü tekrar özledim. Ve çok hoşuma gidiyor artık bunu kullanmak. Bir de şey falan da yaptım. Bir kere saçım çok yağlıydı ve kuru şampuanım yoktu. Pudrayı saçıma falan uyguladım. Ee, hani o gün için. Ve hani bence bitirmek istediğiniz pudra varsa o tarz kullanmak için mantıklı. Yani gerçekten çok bitirmek istiyorsanız kuru şampuan <laughs> olarak kullanabilirsiniz. Milk Makeup Bronzer.
Biliyoruz ne diyeceğimi. Gelişme var mı? Yok. Kullandım mı? Evet. Evet, çok makyaj yapmadım ama yine de her makyaj yaptığımda kullanıyorum ve bitmiyor. Gerçekten bunu tamamen açmamak ve içinde ne kadar var diye bakmamak için kendimi çok zor tutuyorum. Her an yapabilirim ama sonra biliyorum ki hmm, hayır, büyük ihtimalle geri indiremem ama hmm, yani bitmeyen ürün yapmışlar ve şimdi biliyorsunuz Milk Makeup tekrar çıkardı bunları küçük boyda. Artık bu boy üretilmiyor ve bu çok eski ama atmaya da kıyamıyorum çünkü çok güzel ve hani güzel hala. Biraz kötü kokuyor mu? Evet ama neyse. Umarım yakın zamanda artık güzel bir gelişme görmeye başlayabiliriz. Anastasia Beverly Hills allık paleti. Geçen ay demiştim ki biraz bunu kullanmaktan sıkıldım. Ee, hala bir tık o noktadayım ama geçen ayda çok makyaj yapmadığım için açıkçası biraz daha böyle şey oldum. Okey, hani şimdi kullanırken daha böyle mutlu bir şekilde kullanıyorum. Çünkü biraz kullanmaktan bıkmıştım. Ee, o yüzden ve her makyaj yaptığımda da illa zorlamadım kendimi bunu kullanayım diye. O yüzden istediğimde kullandım. Biraz fırça darbelerimiz var. Ama yakın zamanda bitecek mi? Hayır. Yakın zamanda dibine vuracak mıyım? Hayır. Yani artık dibine vurma gibi bir olay yok bunlarda çünkü çok pigmentliler. Yani fırçayı bir batırıyorsunuz zaten o, o iki yanağınıza da yetiyor. O yüzden dibe vurma gibi bir şey olmayacak ama e, şu an kullanmaktan memnunum. O yüzden projede kalmaya devam ediyor. Bu arada unutmadan söyleyeyim. E, Kiko göz kalemim vardı. E, benim böyle haki yeşil ve çok az kullanıyordum projede. O yüzden makyaj koleksiyonumu temizlediğim bir video çektim. İzlemediyseniz o videoyu buradan izleyebilirsiniz. Ee, onu annem ne zamandır istiyordu. O yüzden anneme verdim. Dedim ki yani ben ayda bir kere kullanacağıma anneme vereyim. O severek kullansın. O yüzden o kalem de projeden çıktı. Şimdi Wet n Wild aydınlatıcımıza gelelim. Bu <laughs> çok kötü, kırık. Bunu yıl bitince, hatta belki daha önce kesin atacağım bu arada. Çünkü kırık şeyleri kullanmayı hiç sevmiyorum. Ama e, bence fırça darbemiz gayet güzel arttı. Her sefer kullanmadım. Her makyaj yaptığımda kullanmadım. Ama hani arada canım isteyince kullandım. Bilmiyorum. Belki dibine vurabiliriz yani. Hani tam aynı yere vurmaya devam edersem fırçayla olabilir ama bakıp göreceğiz. Elf far paletim. Bunu iki kere <laughs> falan kullandım. Bir Bodrum'da kullandım bir kere galiba. İkincisi de bugün <laughs> kullandım. Ee, geçen ay hatırlıyorsanız kahverengimiz yine kapanmıştı krem olduğu için. Önceden açıktı zaten. Dibimiz yine açıldı. Onun dışında şunu kullandım. Ee, şunu kullandım. Bunu şey demiştim. Hepsinin dibine vurmak ve iki farı bitirmek istiyorum demiştim. İki far bitecek mi emin değilim ama bence hepsinin dibine vurulabilir. Zaten krem ürünler ve kolay hareket ediyorlar. O yüzden galiba hedefimi farları bitirmek yerine hepsinin kesin dibine vurmak diye değiştiriyorum. O zaten hedefimdi ama dibine vurduklarımın da ikisinin mesela şu, özellikle şu ikisinin dibini çok genişletmek. Bitiremesem bile, çünkü açıkçası pek sanmıyorum bitirebileceğimi ama bilmiyorum. Belki e, böyle bir hedef koyduğum için kendime şimdi bitirmek değil de hepsinin dibine vurmak ve dibini genişletmek belki daha rahat bir kafayla kullanabilirim. Niye düşüp duruyor? Neyse. MAC rujumuz. Bunu, bunları niye böyle açıp gösteriyorum bilmiyorum. Resmini görüyorsunuz zaten ama yine de göstermeyi seviyorum. Bunu bir kere falan kullandıysam kullanmışımdır. E, allık olarak kullandığımdan bahsetmiştim ama e, çok öyle kullanamadım açıkçası. Çünkü bu rujun yapısı mat değil. Biraz böyle e, parlak bitişli gibi ve yapısından dolayı allık olarak çok olmuyor. Altındaki fondöteni falan kaldırıyor ve böyle parlak parlak duruyor yani. Hani böyle parlatıcı değil ama bir mat ruj sürmüşsünüz allık olarak gibi durmuyor yani, kötü duruyor. O yüzden allık olarak pek güzel kullanamadığımı fark ettim. E, ruj olarak artık kullandığım kadar <laughs> kullanırım. Olmazsa belki bu yıl e, bittiği zaman, bu proje bittiği zaman belki bunu atabilirim. Çünkü bu da bayağı eski ve hani yeterince kullanmıyorum ama yine de çıkarmayacağım projeden ve gerçekten yıl bitene kadar biliyorum çok kullanmadım şu ana kadar ama hani artık ne kadar kullanıyorsam o kadar kullanayım kafasıyla biraz kullanmaya çalışacağım. Yani kendime zorlamak istemiyorum çünkü olmuyor. Olmuyor yani. Ee, Beaulis rujum. Bunu bu ay hiç kullanmadım. Ee, çünkü açıkçası ben bunu zaten projeye hani şeyin niyetiyle koymuştum. Ee, bitirmek ya da falan filan değil, sadece hani hiç kullanmıyordum ve biraz daha kullanayım diye projeye koymuştum. Ve açıkçası yani proje başladığından beri inanılmaz güzel bir gelişme oldu. Bu neredeyse tamdı yani. Yeni, yeniydi zaten. Ee, tam doluydu ve çok güzel bir gelişme kaydettik. O yüzden bunu kullanmadım ve yani bu konuda kafam rahat çünkü dediğim gibi amacım sadece daha fazla kullanmaktı ve tahmin ettiğimden çok daha fazla kullandım. Ama hala yine de projede tut- tutacağım. Bakalım ne kadar daha kullanabiliyorum ama öyle yani o bakım, o ürün bakımından da memnunum. Göz bazı primer'ım. Bunu iki kere falan kullandım. Aman aman bir gelişmemiz var mı? Hayır. Neredeyse yarısında. Yarısının bir tık yukarısında hatırladıkça kullanıyorum. Dudak kalemimiz MAC Whirl dudak kalemi koymuştum geçen ay ve bence bunda gayet güzel bir gelişme var. Bunu bayağı kullanıyorum. Her makyaj yaptığımda kullandım diyebilirim. Koyduğum için projeye aşırı memnunum. Şu an dudaklarımda da MAC Whirl dudak kalemi var ve kullandığım diğer ürün Too Faced'in e, parlatıcısı. Hep bu ay kombom bu ikisiydi. Dudak kalemiyle hafif çerçeliyorum ve hafif böyle içine dağıtıyorum ve üstüne bunu sürüyorum.
Bunu bu ay çok kullandım. Yani hem her makyaj yaptığımda kullandım hem de gün içinde sürekli dudaklarımı uyguladım. Bilmiyorum, bu ay çok hoşuma gitti bunu kullanmak. Bayağı güzel bir gelişme var. Resimlerde de umarım öyle belli oluyordur. Bence bu da çok yakın bir zamanda bitebilir. Yani iki üç ay max diyorum. Yani bu kesin yakın zamanda bitecek ve aşırı mutluyum. Bir kere kullandığım bir ürün Essence dudak parlatıcısı. Projeden çıkarmayacağım ama yani ayda bir kere kullanmak için kalsın. Çok şaşırdığım bir şekilde nasıl oldu inanın hiç bilmiyorum. Morphe spreyim şu an biraz köpüklü, özür dilerim. Bu ay o kadar çok kullandım ki İ'de falandım, resimde zaten görürsünüz. Şu an köpüklerin de gittiğini varsayarsak N'deyim. Yani şu kadar bir gelişme var. Çünkü şunu keşfettim. Ben normalde spreyi çok çok fazla sıkarım makyajdan sonra. Ee, ve bu biliyorsunuz simli olduğu için öyle sıkınca suratım simsim duruyor. Bu arada uzaktan belli olmuyor ama yakın, yakınıma gelince görüyorsunuz yani. Bu ay az sıkmayı denedim. Hani şöyle pıs pıs pıs, üç, üç pıs gerçekten üç e, açıdan da. Ve öyle olunca çok güzel duruyor. Yani böyle bir wow falan oldum. Böyle kullanılır. O yüzden öyle kullandım. Her dışarı çıkarken makyaj yaptığım zamanlarda, video çekerken de zaten mesela şu an kendime duş alıyorum bununla yani. Ama normalde de öyle kullanırım spreyleri. Sadece hani az kullanmak benim için bir efor gerektiriyor. Öyle yani. Vallahi yarısına geldik. Bu gidişle dört aya falan biter. Bence biter yani. Niye bitmesin? Bayağı güzel bir gelişme. Şaşırdım yani ondan dolayı. Bunda da güzel bir gelişme var. E, Flormar'ın tırnak yağı tam şu oil'ın üstündeydi. Şura yani benim için güzel bir gelişme. Bence şu kadar olsa da güzel bir gelişme yani. Ve bu da bence üç ay max. üç ay max bakın diyorum size. Biter. Ee, bir de şimdi yaz geliyor ya. Sandalet falan giyeceğim zaman büyük ihtimalle neredeyse her gün uygularım. iki ayda bile bitebilir. İnşallah. Onun dışında geçen birkaç ürün eklemiştim. Onları söyleyeyim. İlk olarak Boom Butter. Ee, bunu bir iki kere falan kullandım. Ee, bence bu bir sonraki aya biter ya. Neutrogena kremi. İçinde çok az vardı zaten bu arada ama bunu bitirdim. Aşırı mutluyum. İyi ki koydum projeye çünkü bu büyük ihtimalle projeye koymasam hala daha bitmeyecekti. Ve yine geçen ay koyduğum ve bitirdiğim ürün Yves Rocher'in vücut yağı. Ee, çok güzel bir vücut yağı. Ama pompası olmamasını sevmiyorum yani. Çünkü çok dikkatli kullanmanız gerekiyor ama memnunum çok bittiği için. İki ürün bitirdik. İki tane yeni ürün ekliyorum o yüzden. Bir makyaj, bir bakım ürünü. İlk olarak makyaj ürünümüz M A C Studio Fix fondöten. Şu an suratımda olan fondöten de bu. Ee, her video çekerken bunu kullanıyorum çünkü kamerada çok güzel gözüküyor. Valla içinde buradan belli olmuyor ama şöyle baktığımda Yani şurada falan yarısından az var. Ee, bunu elimden geldiğince hani şeyini hesaplayıp resmini çekmeye çalışacağım. Ama yani tam hiçbir zaman göremeyeceğim çünkü hani içeriden dolu gibi gözüküyor hep. Ee, bunu bitirmek istiyorum çünkü koleksiyonumdaki en eski fondötenim bu, iki buçuk yıla yakın yani. O yüzden ve şimdi yaz da geldiği için çok kullanamayacağım. Çünkü mat ve kalın yapılı bir fondöten. İyicene sıcaklar gelmeden bitirebildiğim kadar hızlı bitirmek istiyorum. Dediğim gibi eski olduğu için, yoksa çok seviyorum. Yani koleksiyonumda bir noktada tekrar alacağım bir fondöten ama e, artık eski ve bitsin. O yüzden koyuyorum. Ve son koyduğum ürünüm de Laneige'in dudak maskesi. Bunun içinde çok az kaldı. Bu bir sonraki aya bitebilir ama belli de olmaz. Çünkü çok az kullanmanız yetiyor. Bunu projeye koyuyorum çünkü e, bayağı düzenli kullanıyordum. Sonra başka dudak balmları aldım falan diye başkalarını kullanmaya başladım. Ama hayır, önce bunun bitmesi lazım çünkü içinde en az olan dudak balmı bu. Projeye koyuyorum ki biraz daha kendimi sırf bunu kullanmaya teşvik edeyim diye. Ve videomuzun sonuna geldik. Az konuşacağım dedim ama yine çok konuştum yani. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki videomda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum ve çok da öpüyorum.